Benzerlik test dokuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer bu iki üçgen eşit benzerse A açısıyla E açısı eşittir. A açısıyla E B D'deki E açısı eşit olacak. Yani burası seksen derecedir. A B C'nin B açısıyla E B D'nin B açıları eşit. Evet, her ikisinde de otuz beş derece. seksen artı otuz beş yüz on beş, geriye kaldı altmış beş derece. Ortak iki üçgenin ortak kesiştiği yerden bakıyorum. Şu mavi üçgenimle turuncu üçgenimin ortak kesiştiği yerden bakıyorum. Eşit açı şurası her ikisinde de, mavi üçgende de turuncu üçgende de A açısı. Şu eşit açıları B B açısı diyeyim. Mavi üçgende buraya C dersem A B C yüz seksen ise turuncu üçgende de A var B var, geriye C açısı kalır. Demek ki bu iki üçgen benzermiş. B'nin karşısında beş var. Mavi üçgendeki, turuncu üçgendeki B'nin karşısında on var. C'nin karşısında altı var mavi üçgende. Turuncu üçgende C'nin karşısında beş artı X var. Sadeleştirelim. bire iki, içler dışlar çarpımı on iki eşittir beş artı X, X eşittir yedi. İki üçgene bakıyorsam ortak köşelerinden bakıyorum. Burası her ikisinde de A açısı. Siyah üçgene bakıyorum. A doksan B. A artı B doksan olsun. Turuncu üçgene bakıyorum. A doksan B. Demek ki bu iki üçgen benzer üçgenler. Turuncu üçgendeki B'nin karşısında dört var. Siyah üçgende B'nin karşısında altı var. İlk önce hangi üçgenden başlayalım? Turuncudan. Turuncudan devam ediyorum. Turuncuda doksanın karşısında altı artı X var. Siyah üçgende doksanın karşısında on sekiz var. Sadeleştirdim. üç. İçler dışlar çarpımı altı artı X, X eşittir altı.
sekiz, on beş, on yedidir. Ortak köşeden üçgen oluşturabilecek ortak köşeden bakıyorum. A açısı A artı B doksan. doksan var, A var. O halde burası B açısıdır. B'nin karşısında turuncu üçgende on beş var. Kırmızı üçgende B'nin karşısında on yedi artı X var. Turuncu üçgende doksanın karşısında doksanı gerek yok çünkü diğer üçgende doksanın karşısını bilmiyorum. A'nın karşısında sekiz var turuncu üçgende. Kırmızı üçgende A'nın karşısında on altı var. Sadeleştirdik. iki, otuz eşittir on yedi artı x, x eşittir on üç. İki tane üçgenin kesişmiş olduğu ortak açılı yerden bakıyoruz. Siyah ve kırmızı üçgeni. Buraya A açısı dedim. Ortak açılara B, B dedim. A, B, C yüz seksen olsun. A var. Kırmızıda B var. O halde diğer açı da C olmak zorunda. A'nın karşısında X var. Siyah üçgende. Kırmızı üçgende A'nın karşısında on iki var. Siyah üçgenden başlamıştık. Siyah üçgende B'nin karşısında dört var. Kırmızı üçgende B'nin karşısında altı var. Sadeleştirdik. iki, X eşittir sekiz. Benzerlikte çevre oranı ile kenar oranı eşittir. A B C'nin çevresi bölü D E F'nin çevresi eşittir. Her ikisinin açı ortayı olan dört bölü üçe olacak. A B C'nin çevresini yirmi verdiği için sadeleştirdik. beş, D E F'nin çevresi on beş oldu.
Açılarımı yerleştirdim. A açısı doksan, B açısı doksan, A açısı doksan A, o halde burası B, doksan B, o halde burası A, doksan, o halde burası B. Kare olduğu için bütün kenarları eşit. K B D üçgeni ile F E C üçgeni benzer üçgenlerdir. Çünkü üçer açısı eşit. Sarı üçgendeki A'nın, turuncu üçgendeki A'nın karşısında dört var. Yeşil üçgendeki A'nın karşısında X var. Turuncu üçgende B'nin karşısında X, yeşil üçgende B'nin karşısında dokuz var. X kare otuz altı ise X altıdır. Eşkenar üçgen, o halde burası altmış derece. Şurayı parçaladığı için A artı B'ye altmış derece desem, D E C üçgeni de eşkenar üçgen olduğu için burası da A'dır. A artı B altmış, A artı B altmış. A B C üçgeni eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı on bir olacak. O halde A D'ye altı kalır. Aynı şekilde B C kenarı da on birdir. Şimdi bir kenarı on bir, aradaki açı A, D C ile E C eşit mi? Pembe üçgenle sarı üçgene bakalım. Her ikisinde bir kenarı on bir, her ikisinde bir kenarında tik var ve her ikisinde birer açısı A. O halde bu iki üçgen eş üçgenlerdir. A'nın karşısında altı varsa A'nın karşısında altı vardır. X altıdır. İki üçgenin ortak kesiştiği yerden bakıyorduk.
Şu üçgenle, siyah üçgenle sarı üçgen arasında bir benzerlik var mı diye kontrol edeceğim. yedinin on dörde oranı, siyahtaki yedinin sarıdaki on dörde oranı, siyahtaki on ikinin sarıdaki yirmi dörde oranı, iki kenarımız eşit ve her ikisindeki aradaki açı da eşit. O halde x onun iki katı yani yirmi olur. Bunu bir de çizerek anlatayım. C, D, E üçgenini çizdim. yedi, on ve on iki. Diğer üçgenim de şuradaki büyük üçgen. Her ikisinin C açıları eşit. Birer açısı eşit. on dört yedinin iki katı, yirmi dört on ikinin iki katı, X de o halde onun iki katı yani yirmi olur. İkizkenar üçgense açılarım tepe açısı elli olduğu için altmış beşe altmış beş ayrıldılar. Şuraya A, buraya B desem A artı B altmış beşi verir. A artı B altmış beş derecedir. yüz on beş var. B var. O halde üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olması için burasının da A olması gerekiyor. A, B yüz on beş. altmış beşin dış açısı yüz on beş olduğu için yeşil üçgeninde baktığımda yüz on beş A ve B. Demek ki yeşil ve turuncu ile çizdiğim bu iki üçgen benzer üçgenler. Turuncu üçgendeki A'nın karşısında iki kök üç var.
Yeşil üçgendeki A'nın karşısında X var. Turuncu üçgendeki B'nin karşısı boş. O halde B'nin karşısına bakmama gerek yok. Turuncu üçgende yüz on beşin karşısında X var. Yeşil üçgende yüz on beşin karşısında altı kök üç var. X kare altı kere iki on iki, üç ile çarptığımda otuz altı. X buradan altı geldi. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı, onu hatırlayalım arkadaşlar. Açıortay, açıortay. Eğer burası A açısıysa şurası doksan artı A bölü iki idi. İki açıortay kesişmiş. A A, B B. O halde bu açılar da C C'dir. Yandaki kuralımızı hatırlarsak şu açının tamamı doksan artı iki B bölü iki, yani doksan artı B'dir. doksan zaten var. O halde geriye kalan açı B açısıdır. B var, C var. Turuncu üçgende A E C üçgenim. B var, C var, E D C üçgenim. Demek ki bu iki üçgen benzer. C'nin karşısında kırmızı üçgende dört var. Turuncu üçgende C'nin karşısında altı var. Kırmızı üçgende B'nin karşısında X. Turuncu üçgende B'nin karşısında sekiz var. Sadeleştirdik. iki, üç, X eşittir on altı bölü üç. Açılarımı yazıyorum. A, B, B. İki iç açının toplamı dış açıyı verdiği için burası A artı B. O halde burası da A artı B'dir. Şimdi büyük üçgenime baktığımda A, iki B doksanı verir. A artı iki B doksan ise alttaki üçgene baktığımda C D E üçgenine A artı B var. O halde buraya B kalır.
Bir sürü burada benzer üçgenim var. C D E üçgeni ile B A artı B A C E üçgenini alıyorum. B A artı B. Şimdi küçük üçgende B'nin karşısında kırmızı üçgende iki var. Siyah üçgende B'nin karşısında bilmiyorum K diyeyim, K var. Kırmızı üçgende A artı B'nin karşısında K var. Siyah üçgende A artı B'nin karşısında sekiz var. K kare on altı ise K buradan dört geldi. iki, dört, o halde x iki kök beştir. İyi çalışmalar arkadaşlar.